Bağımsız Elazığ Milletvekili adayı Profesör Doktor Bilal Çoban seçim çalışmalarını sürdürüyor.
Bağımsız Elazığ Milletvekili adayı Profesör Doktor Bilal Çoban seçim çalışmaları kapsamında Sivrice ilçesini ve Bermaz bölgesini ziyaret etti.
Profesör Doktor Bilal Çoban. Korkma Elazığ, korkma. Biz varız. Bağımsız milletvekili adayı Profesör Doktor Bilal varız. Bağımsız milletvekili adayı Profesör Doktor Bilal Çoban.
Seçim çalışmaları kapsamında Bağımsız Elazığ Milletvekili adayı Profesör Doktor Bilal Çoban'ın ilk durağı Sivrice ilçesi oldu. Vatandaşlarla bir araya gelerek istişarelerde bulundu.
Korkma, biz varız. Bağımsız milletvekili adayı Profesör Doktor Bilal.
Elazığ'ın yiğit adamı. Hoş geldin Sivrice'ye Sayın Vekilim.
Yapacak bir şey yok abi. İnsanlar Memeli yapacak kimse yok. İnşallah. Yaparız. Bir oyun.
İnşallah iyi olur.
Eyvallah.
İnşallah iyi olur.
Allah'a emanet olasın baba.
Hoş geldiniz. Merhaba, sağ olun.
Merhaba. Hoş geldiniz. Eyvallah. Siz de iyisiniz. İyi. Allah hayırlı olsun.
Sivrice ilçesi ziyaretinde vatandaşlarla konuşan milletvekili adayı Çoban, deprem konutlarımız biliyorsunuz ki Sivrice ilçemizde yapılmaya hala devam ediyor. Daha önce de ifade etmiştim. Allah bizleri kazalardan, belalardan, doğal afetlerden, şerlerden ve Müslüman mintanı giyen şeytanlardan korusun, kollasın. Sivrice ilçemize yine de hayırlı olsun diyelim yapılan konutlar. Fakat dünyanın neresinde vardır tuvalet penceresi göle bakan bir ev olsun? Öyle bir yapı ki bir binanın salon penceresi göl manzaralıyken ötekinin tuvalet penceresi aynı manzaraya şahit oluyor. Hangi vicdan bunu kabul eder anlamış değiliz. Yetki sahipleri o günün şartlarında projeye müdahale etmek yerine vatandaşımızın mağduriyeti üzerinden siyaset yapmaya kalkıştılar. Yanlışa anında müdahale etmezsek şehrimizin kronik sorunlarına yeni hikayeler eklemek zorunda kalacağız dedi.
Allah senden razı olsun. Ha. Sen hastanede terkimde yanıma geldin. Hiç ben oturmuyorum.
Eyvallah.
Korkma Elazığ, korkma. Biz varız. Korkma Elazığ.
Öte yandan bağımsız milletvekili adayı Bilal Çoban'ın bir sonraki durağı Bermaz bölgesi oldu.
Allah hayırlı etsin.
Adayı Profesör Doktor Bilal Çoban.
Vatandaşlarla bir araya gelen bağımsız milletvekili adayı Çoban, vatandaşımız sağduyusuyla olanın bitenin farkındadır. Gelecek seçimler ülkemizin olduğu kadar şehrimizin de kritik seçimidir. Vicdanlarımız bildikleri kadar bilmediklerinden de ve yaptıkları kadar yapmadıklarından da sorumludur. Allah bize on dört Mayıs günü şanlı bir zaferle yardım ettiğinde vatandaşımız bize destek olup beş sene verdiğimiz taahhütleri sorgulayıp bizleri ve şehrimizi iyiye itelediği zaman daha müreffeh bir il olacağımıza inancım tamdır. Allah hepimize yar olsun dedi.
Allah Allah.